Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars oynuyoruz. Hemen e, girişimi yapmam gerekiyordu çünkü chestleri toplamam lazım. Skywars'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. E, bugün bakalım nasıl bir oyun oynayacağız. Hiç oynamadan girdim yine, umarım e, kötü oynamam. Şöyle yapalım bir. Hiç set met bir şey çıkmadı mı ya? Bir chest daha olması lazım yukarıda. Umarım set falan e, vardır. Yay var, yay var. Süper, yay da iyidir yani. Set de var. Her şeyimiz var şu anda arkadaşlar. Süper iron set olduk. Çok iyi değil ama olsun ya. Yani en azından bir set yani. Şöyle yapalım bir. E, şöyle arkadaşı şöyle oklayalım. Oklayalım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Saklanmak yok. Şöyle öldüreceğiz onu. Öldür, öldürdük öldürdük. Bana bakarken o. Tamam, süper. Setlerini de aldık. Muhteşem oldu şu anda. Kılıcımızı giydik. Ayakkabımızı, şapkamızı değiştirelim. Tamamdır. yirmi beş tane şeyimiz var. sekiz yirmi beş, sekiz yirmi beş. Tamam. Bir şeye ihtiyacımız yok. Şu an şunu kullanabilirim ama. Şöyle yapalım bir. E, şuradan ortaya gidersek eğer kimse yok gibi gözüküyor ama birisi bana e, kartopu falan fırlatmazsa ortaya varabiliriz arkadaşlar. Şöyle gidelim. İlk kilimizi aldık. E, hazırlıksız girdim. Yani hiç denemeden girdim. O yüzden birazcık şey kötü oynayabilirim. Kusura bakmayın yani. Şöyle bir bakalım. Oo, süper süper süper. Hemen şunu giyeceğim. Şu kaç? Bu aynı sanırım. Aynen, kılıçlarımız aynı. Şöyle bir gidelim. Şuraya bir bakalım. Şuradaki chestlere yani. Güzel güzel, tamam. Ee, bu nasıl? Bu da iyi. Şimdi şöyle bir gidip şuradan boş itemlarımı atsam aslında kimse gelmeden. Umarım arkalanmam. Ses kasacağım şimdi. Şunu atalım. Şunları atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Hemen atalım her şeyimizi, gereksizlerimizi yani. Şöyle yapalım bir. Ee, şunu da atacağım. Şunu da atacağım. Şunu da atacağım. Hiç gerek yok bunlara. Şunları basabiliriz arkadaşlar. Basarsak belki ench basarız kendimize. Şuradaki arkadaşı nasıl vurabilirim acaba diye düşünüyorum. Şurada duruyor şu anda bu. Bir kez daha vur. Bir kez daha vur. Bir kez daha. Hadi bir kez daha. Şöyle yaparsak eğer. Hadi öl. Şu an saklanıyor da. Can bastı mı hiçbir bilgim yok. Bir kere vursak anlardık. Şöyle yapalım bir daha bir. Basmamış galiba. Bassa artardı çünkü. Şöyle yapalım bir. Bir kez daha. Hadi. Saklanma saklanma. Arkadaşlar şöyle hemen bir Ender Pearl'ümüzü atalım şuraya doğru. Şöyle şuraya atacağım tam olarak. Umarım aşağıya uçmayız. Şöyle vuralım, tamam, aldık. Biraz sessizleşiyorum böyle bir öldürürken de. Tamam, sıkıntı yok şu an. Sanırım onun da ok yayı varmış ama kullanmadı nedense.
Neden bilmiyorum. Şöyle atalım hemen. Ee, birisi gelmeden şunları atarsak süper olur. Şöyle atalım şunu ki dokuz buçuk çok iyi. Kendisi basmış galiba arkadaşın. Bize baltayla vurdu nedense ya. Onu anlamadım. Strength veriyormuş. Kaç saniye? beş saniye veriyormuş. Şöyle bir gidelim. Bakalım bir kişi kalmış. Alırsak bunu ilk elden muhteşem olur arkadaşlar. Ee, çünkü soloda biraz daha tabii ki sıkıntı oluyor. Nerede bu arkadaş ya? Bir yerde saklanıyor galiba da bende pusula falan da yok. Bizim Ender Pearl'ümüz var bu arada. Ender Pearl'ü ben hemen şöyle alacağım. Tamam. E, yenilensin bakalım sandıklar. Şunları alalım bir. Pusulamız var. Aynen süper oldu şu anda. Şunları atıyorum. Lavı da attım hatta. Şu sekiz yirmi beş pusula tamam, buna gerek yok. Kafalığımız var. Tek pantolonumuz şey değil ya. Diamond değil. Ee, o da sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Bakalım. Aha, pantolon da çıktı. Şimdi bakalım benden korksun arkadaşlar. Şunu alalım bir. Şunu da içelim. Tamam süper. Artık daha iyi güçlü olduk yani. beş saniye, beş dakika içinde bitecekmiş oyun. Şöyle gidersek eğer arkadaşlar ölmeden, eğer o bizi görüyorsa tabii direkt vuracak yalnız. Çok üzülürüm yalnız vurursa. İki kişiyi aldık. Bunu da alırsak bitecek çünkü oyun. Umarım troll mrol bir şey yapmıyordur bir yerlerde. Ee, çünkü hiç trollenmek istemiyorum. Şöyle yapalım bir. Ender Pearl bulursak aslında bir iki tane daha daha güzel olur. Şuna bak bakmadım. Şöyle bakalım bir, bunda da yokmuş. Tamam. Şöyle gidelim bir. Nerede ki bu? Şöyle bir bakalım. Bu tarafta. Yukarıda. Geldi. Geldi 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 geldi. Hadi hadi. Öleceğiz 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 öleceğiz. Biz öleceğiz ya. Hiç demeye çalmıyor adam ya. Adam hiç demeye çalmıyor arkadaşlar. Öldük. Geçmiş olsun G G. İyi oynadı herhalde, bilmiyorum. Ee, Problem Yusuf <laughs> diye birisiymiş. Ee, zaten ikimiz en çok kill almışız. Neyse yeni bir oyuna girelim hemencecik. Girdi zaten şu an. Bakalım bir tamam. Seçenekler tamam. Tamam hemen başlayacak zaten. Şimdi yine e, arka arkaya giriyorum bildiğiniz gibi arkadaşlar. Umarım e, sıkıntı olmadan e, bitirebiliriz oyunu da. Şöyle yapalım. Son ikiye kaldık yani iyi bence. Karşımıza çıkan herkese savaşıp öldürdük zaten. Şöyle yapalım bir o set falan iyi gibi ya, bilmiyorum. Pantolonum da olsaymış daha iyiymiş. Chest'leri tam bakamadım gibi geldi bana da. Şu chest'te ne vardı bir daha bir bakacağım. Olta vardı, zehir vardı. Şunları da alalım yine de yanımıza. Şunları da alalım şöyle bir. Tamam. Şimdi şunu bir kullansak şöyle. Tamam. Şöyle yapalım bir daha bir. Şurada kapışanlar var. Bizim yanındakiler ne yapıyor bilmiyorum ama. Şöyle yapacağım, şöyle yapacağım. Hemen karşıya koymam lazım. Ee, şöyle şu adam var. Şurada bir adam gördüm. Adam yukarı çıktı, çıktı, çıktı.
Kılıcım çok kötü ya. Onun kılıcı çok iyi ya. Öldük zaten direkt arkadaşlar. Hemen yeni oyuna girdim. İlkini güzel kazanmıştık ya. Neyse şansımıza böyle oldu. Şimdi yeni bir ele girdik. Hadi. Şöyle güzel bir şeyler çıksa aslında daha iyi olacak. Geçen bir arkadaş şey yazmış. Hilal abla chestleri çok yavaş topluyorsun demiş. Evet, ben çok yavaş topluyorum. Zaten en büyük nokta, kaybetme noktam da bu. Millet ortaya gidiyor. Ben hala chest topluyorum. Şu an şunları alacağım. Şunları da alacağım yanıma. Belki lazım olur. Şunu bire al. Şunu giy. Şunu ikiye al. Tamam. Ee, şunu içeceğim. Birisi bir şey yapar diye. Bu üç dakika falan olması lazım zaten. Aynen şöyle yapalım. Bir ortaya doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım yanlardan kimse görünmüyor. Şöyle yaparsak eğer gideriz. Tamam tamam. Şurada chest var mıydı ya? Varsa çok süper olur ha. Şuradaki chestleri almış oluruz ki yok galiba. Neyse şuradan bir ortaya gidelim. Ortada baya bir kapışma var. Clean up var. Ben clean up atarsam muhteşem olur. Şöyle yapalım bir hemen yukarı çıkalım bir basamak daha. Şöyle ortadaki chestleri aldılar galiba ve kapışıyorlar. Süper, clean up en sevdiğim. Tamam. Clean up. Ender Pearl bul. Ender Pearl yok. Tüh. Bir vurdum yalnız öldü yani. Çok eğlenceli oldu ama büyük ihtimalle bana sinir olmuştur. Ben şöyle kaçacağım arkadaşlar. Birazcık şu envanterimi toplamam lazım. Umarım kimse gelmiyordur. Kimse yoktur buralarda da. Şurada kimse var mı? Yok. Tamam. Bakıyoruz. Var mı? Yok. Süper. Şimdi hemen bir envanterimizi düzenleyelim şöyle bir. Şuraya gereksizleri mi atsam? Korkuyorum. Gereksizleri de birisi alır diye çok korkuyorum arkadaşlar. Ee, power bir, power bir, power üç var. Power üç var. Bu da power şeyde. Tamam. Şöyle bir gidelim. Ee, cheat detection, a player has been removed your game. Süper ya. Hack varmış. Hack atılmış şu an. Çok sevindim ona. Şöyle yapalım bir. Ee, bayağı kişi var aslında ya. Ben o kapışacak kişi ben olmamalıyım arkadaşlar. Hani birisine kendisini feda <laughs> edecek kişi. Çünkü hep kapışınca insan kaybediyor ya. Sürekli birilerine saldırıyoruz. İlk saldıran biz olunca kaybediyoruz sonra. Şöyle yapalım bir. Şöyle şöyle şöyle. Ama insan sıkılıyor yani. Bekle bekle bekle. Oyun yani hani. Yenilsek ne olur ki, değil mi? Şöyle yapalım. Şunu da atacağım. Şunu alacağım. Şu potion'mış. Tamam. Şunu alalım. Bir tamam süper. Gidebiliriz şimdi. Her şeyimiz tamamlandı. Bir bakalım neredeler. Ben bir ortaya gideyim. Ortada biri var yalnız. Ee, umarım bizi öldürmez yani. Şöyle gideceğim de. Şöyle yapalım bir hemen. Arkadan ona saldıracağız. Seti benden bayağı iyi arkadaşlar. Büyük ihtimalle beni alır. Kılıcı da iyi. Tamam. Kılıcı da iyi. Anladık bunu da. Neyse tamam. Ee, yeni oyuna girelim hemen. Bir oyuna daha girelim şimdi. Bayağı eğlenceli oluyor normalde de. Şu an böyle video olunca insan tam böyle kendine <laughs> veremiyor oyuna. Öyle bir sıkıntı var. Bakalım bu oyunda ne yapacağız.
Hadi açıl, açıl. Açıldı. Süper. Bu arada arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, video, aşağıdan yani beğenilerinize göre e, istediğiniz videoları çekmeye devam ediyorum ben de zaten. E, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir giyelim hemen setimize. Enç basabilecek miyiz? Basabileceğiz aslında ya. Şöyle şunları bir atarsam eğer. Kimse geliyor mu? Gelmiyor galiba. Gelmiyor gelmiyor. Tamam şöyle iyi. Hadi at. Lag oldu. Şöyle koyalım şunu şuraya. Bir bakalım setlerimize. Şöyle yapalım, bir basalım. Şuna basalım. Tamam. Şuna basalım. Tamam. Şuna basalım. Basamadım galiba bir tanesine de. Basılmıyor. Birisi geliyor. Tamam. Hack misin kardeşim ya? Hack misin ya? Ne yaptın ya? Öldüm öldüm. Allah Allah. Ne biçim vurdu o bana öyle? Ben de lag var ya da arkadaşlar ya. Anlayamadım tam da. Hadi bakalım. Şöyle bir gidelim. Bir tane daha atacağım buraya da. Zaten gapple'ımız var yani yeterince. Ee, şunları alabiliriz aslında. Şöyle bir bakalım etrafımıza. Şöyle kimse gelen giden yok. Şunu ikiye aldım. Bu iyi böyle. Şu ne? Speed diyor. Buna gerek yok aslında ya. Sonra içiyorum yanlışlıkla ben onu. Sonra ölüyorum arkadaşlar speed alınca ben. Şöyle bir gidelim şuraya. Şuradaki chestlere bakalım. Bu chest'te lav varmış sadece. Pek bir şey yokmuş. Orta bu tarafta üç kişi kalmış. Diğer iki kişi kapışsa aslında bana çok bir şey kalmasa daha mutlu olurum ya. Şöyle gidelim bir hemen şuna. Hayır hayır hayır. Hayır ama ya. Gelirken atmak haksızlık ya. Of ya. Tüh. Tam şansıma yani. Aa bu map'e ilk defa düştüm. Yo düşmüştüm. Tamam pardon. Uzaktan bakmamışım demek ki. Neyse bu oyunu kazanalım bakalım. Şöyle bir e, hadi in aşağıya. Chest'leri topla topla. Bir bir tamam. Süper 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 tamam. Şuna bakalım bir. Şöyle panik oldum bir nedense. Bu oyunu almak istiyorum. Hadi bakalım. Güzel oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım, bir full set olduk en azından. Dediğim gibi her seferinde. En azından full set olursak e, daha kolay oluyor. Şöyle yapalım bir. Şöyle yapalım bir. E, şöyle arkadan. Bye bye. Bye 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 bye. Tamam. Bir kişiyi öldürdük. Oku yayı vardı. Keşke ben alsaydım onu direkt de. Ne yapalım? Şansımıza böyleymiş. Şöyle bir bakalım. Şurada kimse var mı? Ortaya yol yapmış o. Ee, ortaya nasıl gitti ya oradan o? Zıplayabildim mi? Ben olsam cesaret edemezdim. Şuradan girebiliriz biz de ortaya. Şöyle yapalım bir arkadaşlar. Umarım kimse bize bir şey atmaz. Geldik. Tamam süper. Geldik. Şuradan şöyle bir girelim. Bir hemen kılıcımızı alalım. Ee, birisini görünce de şunu atacağım zaten. Kimse yok gibi şu anda ya. Şöyle o Protection dört hemen çıkar. Hemen giy. Tamam süper. Buraları neden almadınız ya? Şöyle yapalım bir. E, yayı alacağım. Kafalığı değiştir. Kafalığı değiştir. Hemen git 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 git. Hayır.
Lag, lag gibi bir şey var arkadaşlar. Şu an göremiyorum. Ee, şöyle yapalım bir hemen. Hemen şunu alacağım. Ee, şöyle alalım bir kaçalım buradan. Hemen kaçalım. Hemen. Birisi geliyor mu? Gelmiyor. Niye kaçtıysam? Yalnız canım da full. <laughs> Ben niye kaçtım ya? Ne bileyim, gaza geldim arkadaşlar. Şöyle bir yapalım. Ee, bakalım kimse var mı? Kılıcımız falan çok iyi. Pantolonumuza Protection beş, Protection beş muhteşem oldu bence. Şunu içelim bir hemen şurada şöyle. Shift'le durabiliriz şurada. Tamam. Ee, neyi kullanabiliriz? Şunu alabiliriz. Şurada rejenerasyon. Şunu da alalım. Şuna gerek yok. Şunu alabiliriz. Strength dedi. Şu iki taneyi atıp sonra da dalmak istiyorum. Bakalım neredeler? Dört kişi kalmış ya arkadaşlar. Şöyle bir bekleyelim. Bakalım kimse gelecek mi? Şunu atacağım. Ee, buraya şunu alabiliriz arkadaşlar ve yemek alabiliriz. Tamam. Şu an çok iyi oldu bence. Envanter düzeni muhteşem diyecektim ki iğrenç yani. Neyse düzense bunun. Şunu alalım şöyle. Tamam. Şu tarafta birisi var ya. Dur ona gideceğim ben. Kesin öleceğim şimdi gittim derken. Aa, ikisi birbiriyle kapışıyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım şuradan. Sinsice. Birisi Iron Set full. Ben ona dokunmayacağım. İkisi kapışsınlar. İkisi kapıştıktan sonra ben onları almaya gideceğim yalnız. Şöyle bir yapalım. Bakalım ne var ne yok. Hadi kapışın, kapışın, kapışın. Niye kapışmıyorsunuz ya? Bir kere de ben clean up atayım ya. Hadi kapışın. Lütfen. Chestler yenilenecek. Ben chestler yenilenince ortaya koşacağım yalnız. Ben, yani bu tarafta keşke benim şey olsa. Ya olsaydı şunu canını azaltırdım baya. O katıp duruyor zavallıcığa o. Şu çok setli olan. Neyse şöyle ben bir ortaya gideyim. yirmi beş saniye sonra chestler yenileniyor. Onlar gelene kadar büyük ihtimalle zaten ben burada olurum diye düşünüyorum. Şöyle bir bakıyorum. Ee, pantolonuma falan şey basabilirim aslında ench. Güzel bir şey çıkmazsa şöyle bir basalım hemen. Şöyle basalım. Ne taraftaydı onlar? İsimlerini görebilsem. Bu sağ taraftalardı sanki. Hatırlamıyorum. Ee, öldürdü, öldürdü, öldürdü. Biri diğerini öldürdü. Koş, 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 koş. Clean up, clean up, clean up. Koş. Koş arkadaşım, koş. Bu sefer de ben atacağım clean up'a. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hayır, hayır. Envanterimi açtım. Ya hayır ya, hayır. Ya hayır ya. Olamaz arkadaşlar ya. Envanterimi açtım orada ya. Allah kahretmesin beni ya. Nasıl yaptım ben o hatayı? İki tane vurdu bana orada ya.
Neyse arkadaşlar, bakalım yeni bir bölüme geldik şu anda. Umarım e, sıkıntı olmadan bu oyunu alabiliriz. Acaba troll falan mı yapsam diye düşünmüyor da değilim arkadaşlar. Şöyle şunları bir alalım hemen. Şöyle tamam tamam. Şunu da alacağız, şunu da alacağız, tamamdır. Şunu da alalım bir hemen. E, merdivenleri kırmayı düşünüyorum gidip hemen ortaya. Biraz önce bir arkadaş yaptı öyle bir troll e, ve ben o trolle kendim düştüm. O yüzden ben de yapmak istiyorum. Şöyle yapalım bir. Hadi. Yalnız yetişecek mi bu? Yetiş, yet Ay düşüyordum arkadaşlar yalnız ya. Şimdi şunu aşağıya alacağım. Şöyle hemen bir e, şu merdivenleri kırmayı düşünüyorum şöyle. Hayır ya, hayır ya. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Öldüremezsin, öldüremezsin. Tamam. Al, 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 al. Topla, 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 topla. Şuradan koş şuraya, al şöyle, geç şöyle. Tamam, süper. Süper arkadaşlar. Şu an iki. Tamam. Gapple'ı al şöyle aşağıdan. Tamam. G Gapple'ı ortadaki chestleri toplamış. Nasıl üzülmüştür? Nasıl üzülmüştür? Bu sefer de ben aldım işte. Şöyle yapalım bir bakalım, bir şey yok. Enchantment table var. Ench masası, enchler var. Şöyle bir enchleri ben bir basacağım arkadaşlar. Daha iyi olsun diye. Kılıç bu arada bir tane kılıcım varmış enchli. Şunları bir harcarsam eğer tabii ilk başta. Enchleri de basalım. Hadi bit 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 bit. Tam bir. Tamam, süper. Şunu koy. Ay yanlış oldu. Pardon. Pardon. Tamam. Şöyle yapalım bir ench setlerimizi çıkarıp şöyle hemen bir basıyoruz arkadaşlar. Bas gitsin. Bas gitsin. Kırılmazlık geldi. Fire geldi. Süper. Şeylerimiz çok güzel. Enchlerimiz güzel oldu. Şöyle yapalım bir. Ay yanlış seti giydim. Şunları giyelim bir. bir. Tamam. Ses mi geldi? Şöyle setleri buraya, gereksizleri buraya bırakıyorum. Şöyle yapalım bir. Şunu alalım bir. Tamam. Şu an beni kendisine çekmeye çalışıyor büyük ihtimalle. Şöyle vurabilirsek çok iyi olacak da vuramadık. Üç kişi kalmış. O varım, ben varım. Ee, hepimiz varız yani buradakilerin. Niye ben? Hani niye ben herkesi öldürmek zorunda kalacağım? Şöyle yapalım bir. Şu arkadaşı alabiliriz. Alabiliriz. Hadi. Clean up'a geliyor. Clean up'a geldi. Clean up'a geldi. Clean up'a geldi diğeri. Çok güzel. E, vuramadı ya. Of ya. Ama olmaz böylesi de ya. Gerçekten olmaz ya. Ben emek vereyim, oynayayım, sen gel sonra şey yap ya. Bu kadar da olmaz ya. Neyse arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyorum. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Pek kazanamadık. Bir kere ne kazandık ama olsun, hep ikiye falan kaldım. Yine de kötü oynadığımı düşünmüyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.